Ya Yavuz abi Allah aşkına kapıdan gir şu eve ya. Niye sürekli pencereleri zorluyorsun?
Mecnun.
Leyla ne yapıyorsun burada?
Habersiz geldim ama sabah sizinkiler beni içeri sokmadılar da ben de mecbur kaldım böyle.
Seni kim sokmuyor içeri ya? Kim almadı seni içeri ya? Allah Allah, yaptıklarına bak ya. Bu nasıl şey öyle? Niye sokmadılar içeri seni? Ya bana neler yapıyorlar? Benim internetimi falan yasakladılar. Ben evde oturuyorum. Angut gibi ansiklopedi okuyorum sabahtan beri ya.
İnternetimi yasakladılar.
Evet.
Üf, çok saçmaymış ya. Nasıl oldun?
Valla iyiyim işte, ne bileyim. Yani sen yoksun, seni özlüyorum biraz işte. Onun için iyiyim yani.
Mecnun bir şey diyeceğim. Kaçalım mı?
Nasıl?
Kaçalım.
Kimden kaçıyoruz ya?
Kaçalım yani böyle hep böyle önümüze bir engeller çıkıyor. Bir türlü biz bir araya gelemiyoruz. Böyle ayrı ayrı yaşamaya devam edeceğiz. Beraber kaçalım. Kızlara gideriz. Biraz onlarda kalırız, ondan sonra da bakarız.
Nasıl kaçmak ya? Bayağı kaçalım. Kaçırmak mı istiyorsun beni? Beni kaçıracağım bayağı. Babamlar falan çok kızar duyarsa ya. Nasıl, bohçamı falan mı alacağım? Öyle mi kaçacağız?
<laughs> Ya dalga geçme. Vallahi bak ciddiyim. Beraber kaçalım desen benimle gelir misin?
Ya ben seninle dünyanın öbür ucuna gelirim ya. Ta Büyük Antillere kadar gelirim ben seninle ya.
Büyük antiller.
Bu şey oluyor. Büyük Antiller Meksika Körfezi'nin hemen batı kıyısında adalar...
Mecnun. Mecnun. Böldüm kusura bakma. O Meksika Körfezi'nin hemen doğusu oluyor.
Abi nasıl?
Yanlış bilgiyi düzeltelim.
Hayır canım oğlum, kime göre doğusu? Bana göre batısı.
Sahne solu gibi düşün. Leyla.
Harbi mi ya?
Leyla. Bunun sahibi geldi. Kaçalım.
Sabi mi?
Ya İskender abi geldi. Biz görünmeden kaçalım hadi. Hadi hadi.
Mecnun, tamam Mecnun. Yarın sabah sahilde ben seni bekliyor olacağım. Sen herkes uyurken buradan böyle hemen tüyersin. Geç kalma, tamam.
Ha sen planı da yaptın. Bayağı kaçıracak beni. Sen bayağı kaçırmayı mı?
Hadi hadi. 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 Hadi biz sonra takılırız ya.
Nereye takılıyoruz? Gelemem, kaçacağız biz. Hanımköy'e gidiyorum ben. Ay kaçırılıyorum.
Oldu mu? Oldu. Oldu. Başardık. Evet. Olmalıydı. Oldu. Babandan ve Mecnun'dan aldığımız kan örnekleriyle yepyeni bir klon yarattık.
Vay.
Ya.
Peki bir şey soracağım. Benim kardeşim sayılır mı? Çünkü hani onun içinde de babamın kanı var ya.
Bir nevi sayılır tabii.
Oldu.
Oldu.
O, tamam.
Ya.
Ya.
Oo.
Oo.
Ne yapıyorsun oğlum sen bu saatte burada? Balonu getir eve dön. Hadi yürü git. Yürü de. Zeynep ne haber? Ne yapıyorsun?
Mecnun, iyileştin mi? İyi misin?
Kötüyüm ya Allah şükür, daha kötüceyim şimdi. Gel seni eve kadar götüreyim.
Ne?
Gel yardımcı olayım ben sana.
Yo ben...
Şimdi iki gözün birden kör ya senin. Düşersin lağma mağma falan Allah. O yüzden yardımcı olayım sana. Böyle dümdüz gideceğiz.
Ya gerek yok aslında biliyor musun?
Niçin?
Ben birazdan yürüyeyim sahilde. Yavuz gelecekti de gelmedi. Gördün mü sen onu?
Aa ben onu bilmiyorum ama gelir birazdan. Seni seviyor neticede bu çocuk değil mi?
Hı hı, ben de onu seviyorum.
İşte ben de aynen böyle dedim. Bu kız seni seviyor dedim. Ona göre davranışlarını kontrol altına al dedim.
Yavuz ne dedi?
O da dedi ki sevecek tabii, başka ne işi var dedi. Bu kız kör dedi. Ben onu böyle kör halde sevmişim, o da beni sevecek tabii dedi.
Yavuz mu dedi bunu?
Evet, aynen bu kelimeleri kullandı.
Ama Yavuz öyle bir insan değil ki, söylemez böyle şeyler.
Vallahi ben bilmem, onu kendi aranızda çözün artık siz. Hadi ben kaçtım. Ev böyle bu taraf. Düz gidersen ev şu tarafta.
Mecnun?
Efendim babacığım. Söyle babacığım.
Babacığım.
He.
Ha. Ne iş çeviriyorsun sen?
Yok baba, ne iş çevireceğim Allah aşkına ya. Hep iş çevireceğim yani. Olur mu? Evdeyim ya ben sabahtan beri böyle kaç gündür böyle otur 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 içim dışıma çıktı, bir hava almayayım dışarı çıkıp.
Ama Mecnun, biz her şeyi senin iyiliğin için yapıyoruz yavrum.
Yapıyorsunuz da yapmasanız mı acaba? Yemin ediyorum öldüm patladım ya. Vallahi bir çıkayım bir kendimi atayım sokaklara şöyle ferah ferah.
Ha. İyi o zaman. Hadi bir bakkala kadar git gel. Gitmişken de iki tane ekmek al. Kimseye de karışma. Önünü arkanı iyi kolla. Yürü. Hadi fırla.
Baba hepten çocuk ettin beni ya. Çok özür dilerim, rahatsız ediyorum ama ben acaba sabahın köründe bu kıyafetle burada ne yapıyorsun baba diye sordum mu acaba? Ha sormadım. Ha okey. Okey tamam.
Dikkatli.
Mecnun! Hua! Yuh! Hu, bu neyin kafasıymış ya? Ulan acaba hangi ilaç yaptı bunu? İsmail abi coşmuşsunuz.
Nasıl?
Coşmuşsunuz, coşmuşsunuz. Hayırdır?
Ne yapayım Mecnun? Kendi kendime dolanıyorum işte öyle.
Allah Allah. Çok kalabalıksın abi.
Nasıl?
Kalabalıksın.
Yabancı değiller. Hepsi İsmail. Sen nasıl oldun? Toparlandın biraz.
Ya ben toparlandım da sizi görünce böyle toparlanamamışım. Benim kafam hepten gitmiş.
Nasıl?
İyi değilim, iyi.
Nasıl?
Ya iyi değilim.
İyi değilim.
Nasıl?
Hı?
Nasıl?
Allah Allah! Allah belanızı versin hepinizin. Ya iyi değilim diyorum. Tek tek soracak mısınız böyle? Anlayan anlamayan anlatsın.
Ha ben anladım. Diyor ki iyi değilim diyor ama diyor biraz toparladım diyor. Siz nasılsınız diyor.
Ha.
Biz deyiz, biz de.
Nasıl? Biz de.
Biz deyiz, biz de.
Aman iyi iyi.
Hadi biz kaçtık Mecnun. Çok iyi davran kendine.
Allah Allah.
Biz tam 7 İsmail'iz.
Tam yedi İsmail'iz.
14 kollu iyisiniz. Var bize işveren, işveren, işveren. Var bize.
Mecnun buradayım, buradayım. <laughs> Geldim.
Geldin mi? Leyla sen geldin. Başka senden var mı? Yalnız mısın? Yalnız mı geldin?
Nasıl?
Demin İsmail abiler buradaydı da. Ya benim bir sebepten ötürü kafam çok güzel oldu ama tam anlayamadım neden olduğunu ya.
Hadi gidelim.
Nereye gidiyoruz? Gidemeyiz ya. Halime baksana, terliklerle çıktım evden. Ekmekler var elimde falan. Ya şey oldu, ben çantayı alamadım. Babam falan böyle şey yapınca ekmek almayı yolladı beni.
Boş ver bavulu ya. Hadi gidelim.
Ya vallahi gelemem terlikle. Her şeyim benim çantanın içindeydi ya. Onsuz hareket edemem ki ben. Çantayı almam lazım. Eve gidelim. Ben şu ekmekleri falan bırakayım. Terliğimi, ayakkabımı giyeyim. Sonra çantayı alıp çıkalım.
E hadi madem. Tamam.
Falan her şeyim
Ama acele edelim hadi.
Ha, geldin mi? Nerede ekmekler?
Ekmek ne ya?
Ya ben seni ekmek almaya göndermedim mi oğlum? Bir işi de becer gel be.
Ekmek mi? He. Gittim de Erdal abi vermedi ekmek bana ya.
Nasıl?
Vermedi, yanımda para yoktu. Dedim abi alalım dedim, sonra veririz dedim. Vermedi ekmeği bana.
Erdal vermedi ekmeği.
Vermedi. Bundan sonra dedi veresiyeyi kesiyorum dedi. Buradan dedi ekmek de alamazsınız, hiçbir şey de alamazsınız dedi. Parasını vermeden kapının önünden bile geçemezsiniz. Önce birikmiş borçlarınızı ödeyin dedi.
Dedi.
Öyle dedi. Daha da neler dedi.
Bak sen şu ibişe. Heh. Ben biliyorum ona ne yapacağımı. Vay Erdal'a bak sen.
Baba bana söyle bıyıklarını kessin dedi.
İbişe bak. Ne?
Vallahi öyle dedi. Bayağı kötüyüm ya. Ben bayağı kötü bir insan oldum. Ne yapıyorum ben ya?
Tamam, her şeyi topladım, bitti.
Sağ ol, eline sağlık.
Rica ederim.
Teşekkürler.
Zeynep dur! Zeynep dur, ne yapıyorsun? Zeynep dur!
Çekil, dokunma bana.
Zeynep ne yapıyorsun? Tamam biraz uyuyakaldım diye geç kaldım tamam yani ama bu kadar sinir yapılmaz ki. Sökmüşsün bütün panjurları. Açıp kapayamayacağız.
Söktüm evet. Az bile yaptım.
Ne demek? Ya Zeynep bak gel sevgili simidi aldım. Bir çay demleriz konuşuruz. Konuşulacak şeyler bunlar ya.
Çay falan demlemeyeceğim ben. Simit de yemeyeceğim. Sen git o simidi gözleri gören kızlarla beraber ye, tamam mı?
Aa ya vurma ya. Ya şeytan mı kaçtı içine senin? Ya ne oldu bu kıza böyle ya? Of ya.